Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Epoksileri duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de bu epoksiler satılıyor internette. Epoksi yazınca bir bakın neler var neler yok. Yani bir buçuk iki yıldır düşünüyorum. E, fakat yani fırsat olmadı, işlerden fırsat olmadı. E, ya da bilmiyorum, hani param olmadı, maddi açıdan e, bir fırsatım olmadı. E, o yüzden de alamadım. Ama artık aldım çünkü işe gidiyorum, geliyorum, uyuyorum, işe gidiyorum, geliyorum, uyuyorum. E, hafta sonları geziyorum. Yani hiçbir şey yapmadığımı fark ettim. Bu nedenden dolayı da dedim ki kendime, hobilerime tekrardan vereyim. Çünkü benim e, takı hobim var. E, takı yapmayı çok seviyorum. Bir sürü de boncuk, incik, boncuk falan filan işte böyle bir yirmi yirmi beş yılın bir birikimi var. Epoksi. Dedim ki evet, e, epoksiye başlayalım, yapalım. Ticaret için değil tabii ki, kendim için yapacağım ama internette baktığımda çok çok aşırı güzel modeller var. Özellikle hani görüyorsunuzdur bu bardak altlıklarını. Bardak altlıkları aşırı güzel oluyor. Ben başka bir şey için aldım. Onu da size göstereceğim yakında. Önce şu kargoyu bir açalım. Ben işteyken gelmiş, annemler açmış fakat e, ne olduğunu tabii ki anlamamışlar. <laughs> İki tane kalıp aldım, silikon kalıp. Yani düzgün, gayet güzel, düzgün. Bana yeterli büyüklükte. Bu nişan tepsisi yapılabilir, normal tepsi yapılabilir. Ben başka bir şey için kullanacağım. Şöyle bir kalıp aldım, yuvarlak. Bunu çok büyük almışım. Aslında küçük bekliyordum. Yani küçük sanıyordum, bilmiyorum. Ebatlarına da çok dikkat etmemişim. Bir tane bunun içine gül koyup üstüne epoksi koyacaktım güya. Ama bunun içine üç dört gül alır herhalde. O şekilde yapacağım bunu da. Altın varakları var. Hiç kullanmadım bunları daha önce. Yakından bile görmedim. Ne bunlar, nasıl oluyor hiçbir fikrim yok. En küçük ebatından aldım galiba. Hatta kaç tane sayayım. on tane almışım. Böyle taş aldım. Ay çok güzel. Şöyle taşlar. Yine altın rengi aldım. Ve ana malzememiz olan epoksinin artık neleri oluyor isimleri tam olarak bilmiyorum. Sizinle öğreneceğim. Sadece bire iki ölçüsünde <laughs> yapıldığını biliyorum. Gayet de güzel paketlenmiş. Nereden aldığımı söyleyip aşağıda linkini hemen bırakırım. Ee, Hobby Zubi'den aldım. Trendyol'da var bunlar. Fakat Trendyol'daki fiyatları biraz daha kendi yine dükkanından satıyor ama fiyatları e, kaç on beş lira falan daha pahalıydı. O yüzden kendi sitesinden aldım. Bu sıvı cam hızlı dondurucuymuş. Reçine iki ölçek, dondurucu bir ölçek. Bu da reçine iki ölçek. Zaten üstünde yazıyormuş ya. iki ölçeğe bir ölçek.
İşte hepsi üç yüz lira. Benim yapacağım şey internette üç yüz elli lira. Geçen yaptığım için benim e, güllerim vardı. Kuruttum. Nasıl kuruttum? Üstüne bolca saç e, spreyi sıktım. Bolca ve normal kurudular. Fakat e, dedim ki çok fazla bunlar. Ben bunları nasıl e, muhafaza ederim? Ben normalde Ikea'nın kalın çerçevelerine, böyle yüksek çerçevelerine koyup saklıyordum. Fakat bu sefer dedim ki farklı bir şey yapalım. İnternette gördüm, bir arkadaş söyledi, fiyatını sordum. üç yüz elli lira dedi ve İstanbul'da yaptıkları için çok geldi bana ki e, ben bunu bir tane yapmayacağım. Yani belki üç tane yapacağım. Bakalım, hani ona göre ben size bunu yaptıktan sonra fiyat da vereceğim. üç yüz liraya kaç tane çıkacak? Renklendirici de almadım bu arada. Renklendirici falan yok. Şeffaf yapacağız. Bir de şunu bir göstereyim ya. Çok merak ettim. Ay bu çok fazla ya. Bol bol kullanın yani. Ay çok hassas. bir, iki, üç. Ay yapıştı. <laughs> İç içe üç taneymiş. Bu biraz riskli bir şey yaptım şu anda size. üç, otuz tane almışım. Niye o kadar çok aldım ya? Taşlar da o kadar tatlı ki. Bakın. Taşmış bunlar. Şey, cammış. Cama boyamışlar büyük ihtimalle işte. Yapımına geçelim. Şu anda o kadar, o kadar, o kadar heyecanlıyım ki çünkü bu epoksi ilk defa deneyeceğim. İki ölçek zaten büyük. Şundan da bir ölçek konulacağı zaten söyleniyor. Güllerimiz var. Rengi falan tabii ki yani sarardı, kıpkırmızı bir rengi yok. Niye sarardı bilmiyorum. Nasıl yaptıklarına baktım. Bazılarını dallarıyla yapmışlar. Ee, bir kısmını dik deneyeceğim. Yani şöyle dik koymuşlar. Bir kısmını da, ay bunlar küflenmiş. Bir kısmını da e, şöyle yatay deneyeceğim. Şöyle elimle değince bile geliyorlar. Bayağı çıtırlamış bunlar. Bakın bunun kırmızılığı gitmemiş. Bir de şunun kırmızılığı gitmiş. Biraz pis bir iş gördüğünüz gibi. Yaprakları da çıkardım. Şunları. Şunu koyayım şöyle bir önce şeye bakayım nasıl, kaç tane alıyor, nasıl yapalım. Ona göre yapalım. Hatta bunları var ya böyle dik koysam daha güzel olur. Öncelikle tabii ki güvenliklerimizi alacağız. İlk defa yaptığım için bilmiyorum ne olacak, ne bitecek, elimi yakacak mı? Ee, kokacak, zararlı falan diyorlar ama bilemiyorum yani. O yüzden böyle kendimden <laughs> beş numara büyük eldivenleri takıyorum. Şimdi şöyle ölçek kabım var. Şundan iki ölçü koyacaktık. Ee, şuraya kadar Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz?
Sertleştirici bu da. Bunu da böyle yarım koyacağım. Yani hep göz kararı koyuyorum ama Bismillah diyerek girişeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu beş dakika karıştıracakmışız. Yani beş dakika olmaz da üç dakika olur. Ben şöyle yine de ne olur ne olmaz beş dakika karıştıracağım. Olmuştur bu artık. Bayağı karıştırdık. Şu kabarcıklar kalsın istiyorum ben. O kabarcıklar şey su efekti veriyor. Benim hoşuma gidiyor. Döktüğüm zeminde zaten şey kıl var. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraları bütünleştirelim. Şurayı sileyim. yirmi dört saat kuruması lazım diyor. İkinci katı dökmek için diyor ya. Bu öyle hemen kuruyan bir şey değil. Hani döker dökmez kurur aman diye korkmayın bence. Dik koyacağım ben ya. Durmuyor. Şu anda durmuyor. Duruyor. Duruyor. Çünkü bunlar kuruyunca bayağı bayağı sertleşiyormuş. Heh, şöyle. Ha, burası yamuk mu? Şurası boşalmış. Orası yamuk olabilir. Ben şuraya kadar doldurup bunları da, bunu daha sonra götürüp düz bir yere koyacağım. Ben bunlardan daha çok çıkar diyordum ama galiba az çıkacak. Şöyle gitmesini istiyordum ben. Şöyle gideceği için şuraya bir uzun bir alan oluşturacağım. Yapraklarımızı da koyalım. Biraz kırmak lazım. Şöyle içine girsin, kırın. Buraya şöyle. Olur, neden olmasın. Bu kadar yapacağım ama tabii ki şu kısmı kapatacağım. O yüzden bir reçine daha hazırlayacağız. Şimdi reçineyi tekrar, ikinci kat değil bu ama. Şu az olmuş ya şu kısım. O kısmı tamamlayacağım. Güllere biraz sabitlemek için üstlerine şöyle dökeyim. Şey, e, şunun yarısına kadar getirdim. Varaklarımızı yapıyoruz.
Yani gülün üstüne bunları koymasam ne olur sizce? Hiçbir şey olmaz. Varaklarla uğraşmayacağım şu anda. Yani anca bu kadar yapabildim şu anda. Şöyle şöyle yapıp verev geliyor. Taşlardan ben biraz daha yapacağım. Taşlar hoşuma gitti. Yani hiç varakla uğraşmayın. Direkt taş alın daha iyi. Zaten aynı iş-, işlemi görüyor. E, yirmi dört saat bunu kurutacağım. Ama tabii düz bir yere alacağım. Şu gülleri de kutuya koyacağım. Ayakkabı kutusuna. İkinci kat için görüşürüz. Evet, ikinci katla karşınızdayız tekrardan. İkinci katı atacağız şimdi. Size tavsiyem eldivenlerinizi mutlaka giyin. Bu reçine yapış yapış oluyor elinizde. Kolonyayla ve ıslak mendille gidiyor. Daha çok kolonyayla gidiyor. Yani elinizde ya da herhangi bir yere dökülürse kolonya sürerek temizleyebiliyorsunuz. Şimdi bunu ben iki üç dakika karıştırdım. Bunu şu bulanıklığı gidene kadar iyice saydamlaşıyor. Saydamlaştıktan sonra yine birazcık daha karıştırıyorum. Şu güllerin kenarlarına gitmemişti. Ben şu güllerin kenarlarına dökmeye çalışacağım. Size bir tavsiye vereyim. Bunlarla hiç uğraşmayın. Direkt güllerinizi tutun, içine batırıp batırıp koyun. Keşke öyle yapsaydım. Ee, öyle yapıldığını bilmiyordum. Yani şöyle güllerden başlayarak döküyorum. Şimdi bu yine yirmi dört saat bekleyecek.
Baby, take my hand. I want you to be my best friend. 'Cause you're my Iron Man, and I love you three thousand. Baby, take a chance, 'cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie. I see you standing there, and nothing compares. <laughs> And all I can think is, where is the ring? 'Cause I know you wanna ask, scared the moment will pass. I can see it in your eyes, just take me by surprise. And all my friends, they tell me they see you're planning to get on one knee, but I want it to be out of the blue. So make sure I have no clue when you ask. Baby, take my hand. I want you to be my best friend, 'cause you're my Iron Man, and I love you three thousand.